Kantinci abi, bize iki tane tost. Biri salçasız, biri salçalı olsun. Tamam yeğenim, getiriyorum.
Sen salçasız kuru kuru tost nasıl yiyebiliyorsun Gumball ya?
Vallahi bana öyle geliyor Penny yani. Bana daha güzel geliyor o şekilde tadı.
Neyse, hadi tostlarımızı alalım.
Vay vay vay. En yakın arkadaşımı üzen mavi kedi ve onun güvenilir sevgilisi de buradaymış.
Tobias, sen bizden ne istiyorsun? Yani ben Gumball seviyorum, seni sevmiyorum.
Bence kararını tekrar düşün. Ben Gumball'dan daha zenginim. Oğlum sen hayırdır benim sevgilime sulanıyorsun? Hayrın yolu bayırdır kardeş. Sen benim en yakın arkadaşım Arthur'u üzdün. Ben de seni şimdi burada üzerim. Görürsün gününü he. Bana bak.
Tamam Gumball, sakin ol.
Ha ha ha. Sen mi beni durduracaksın mavi kedi? İşte o lafı demeyecektin lan. Gel buraya. Al sana.
Amanın.
Al sana.
Anam. Oy.
Gördün mü? Gördün mü?
Vurma. Vurma. Lan mavi kediler bu kadar sert nasıl vurabiliyor? Aha.
Gumball, Tobias, buraya gelin çabuk. İkinize de disipline veriyorum. Gidin. Hocam biz niye masada oturuyoruz? E çünkü buradaki sandalyeler açılmıyordu ondan. Neyse. Şimdi sizin kavganız nasıl başladı söyleyin bakalım. Önce Gumball sen anlat. Ya hocam. Şimdi biz Penny ile kantinde tostlarımızı bekliyorduk. Sonra bu Tobias geldi, yok. Yok mavi kedi ve sevgilisi de buradaymış falan gibi bir şey dedi. Ardından da beni kışkırtacak kelimeler söyledi. Sonra ben de saldırmak zorunda kaldım. Tamam da biz öğretmenler burada eşek başı mıyız? Gelip bana söyleyebilirdin, ben senin koçunum sonuçta. Ama uzun kuyruk hocam. Kantindeydik, siz ta 5. katta öğretmenler odasındasınız. Bu yaşta üşengeçlik mi olur lan? Neyse. Tobias'ı da dinleyelim, ondan sonra sizle ilgili kararımızı vereceğiz. Hocam Gumball'ın dediği gibi ben bunların yanına geldim ama şakasına dedim o kelimeyi. Neyse ondan sonra dediğim gibi bunu kışkırtmayacak kelimeler söyledim. Çünkü Gumball'ı sinir etmek hoşuma gidiyor. Ayrıca Penny'den ben hoşlanıyorum. Onun Penny'den onun Penny konuşamadım hocam. Penny'yi onun elinden almak istiyorum. Neyse bu kadar. Tamam o zaman. Gumball, sana senin bir suçun yok. Sen sadece Penny ile beraber buluşmak istedin. Ama sana da bir ceza vereceğiz. Hocam çok ağır bir ceza mı olacak? Hayır. Senin cezan tarihte yani Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir metin yazacaksın.
Tobias, senin cezansa sınıfındaki bütün arkadaşlarından ya da boş ver. Başka bir ceza geldi. Defterine 150 kere ben Gumball'a bulaşmayacağım yazacaksın. Aman ya.